Hocam peygamber hayatlarını işlerken öğrencilerle daha çok drama üzerine yapabileceğimiz eğlenceli bir etkinlik anlatabilir misiniz bize?
Tabii ki hocam. Buna Peygamberler Tarihi Müzesi etkinliği diyebiliriz. Dramadaki donuk imge tekniğiyle yapıyoruz aslında bunu da. Şöyle ki birkaç peygamberi ya da bir peygamberi işledik diyelim. O peygamberin kendisi haricindeki diğer aktörleri kullanarak onun hayatındaki ya da bir peygamberin hayatındaki önemli sahnelerin bir çeşit donuk hali, dondurulmuş halini biz canlandırmaya çalışıyoruz. Yani canlandırma, dondurma ters gibi ama donuk hali. Sonrasında da bu donuk olarak bulunan imgelerin olduğu bölümü de hep beraber sınıftaki bir ya da birkaç öğrenci de geziyor. Ya da birini tekrar dondurup diğerleri çözülüyor, onu dinliyorlar. Sonra tekrar işte bu donuyor, onu dinliyorlar falan. Hepsini tekrar tek tek değerlendirebiliyorlar. Burada dikkat edeceğimiz nokta hocam.
Hocam burada dikkat edeceğimiz noktadan önce biraz daha somutlaştırmak adına bir örnek üzerinden gidebilir miyiz? Şimdi Peygamberler Tarihi Müzesi dedik.
Hı hı.
Orada öğrencileri görevlendiriyoruz, değil mi?
Evet.
Yani bir öğrenci falanca peygamberin hayatından bir anı canlandırıyor. Falanca öğrenci gidiyor başka bir peygamberin hayatından bir anı canlandırıyor. Ve öyle şey gibi, böyle heykel gibi donuk halde o anı yaşıyor.
Evet. Evet hocam. Duruyorlar.
Ve siz onu geziyorsunuz sınıfça.
Onları geziyorlar. Evet, sen sınıfta geri kalanlar ya da sınıfı böldüyse onu da geziyorlar diğerleri de dokunmama şartıyla. Şöyle olabilir. Çocuklar Hz. Musa'nın hayatından hangi sahneyi yapayım diye düşündüğü zaman örnek de verilebilir. Örneğin Hz. Musa'nın annesi onu Nil'e bırakırken orada duruyor ve abla da oradan bakıyor, takip edecek çünkü onu. Onlar donmuş bir sahnedeler. Tabii 3-5 peygamber olup da onların hayatındaki bunu görmeye çalışınca bulmak da zor oluyor. Beyin fırtınası istiyor. Burada çocukların belki yapmayacakları ya da bizim hafiften böyle onları yönlendireceğimiz nokta şu olabilir hocam. Çocuk Hz. İbrahim'in ateşine odun taşıyan bir işçi yapacak olursa, hani bizim rol model almasını istemediğimiz model olduğu için buralarda ufak ufak yönlendirme yaparak olumlu figürleri ya da daha böyle ana aktörlerin daha olumlu pozitif örneklerini diye yönlendirebiliriz hocam. Ama her durumda bu çelişki olacaktır. Yani birileri Firavun'u yapmaya çalışacaktır hocam. Orada bilgilendirmeyle vesaireyle de öğretmen kendi teknikleriyle bunu da aşabilir. Çok da büyük bir sorun değil açıkçası orası. Belki peygamberin kendisinin canlandırılması sorun olabilir orada. Burada şunu da ekleyebiliriz hocam. Ola ki bilemediler. Yani baktık eliyle bir şey bırakıyor. Biri oradan bakıyor. Bulamadılar. Burada da çocukların da aşina olduğu telefonlardan GIF diye bir şey var. Yani bir hareketi böyle bir saniye içinde birkaç defa hani yapmak, yani her saniye aynı hareketi yapmak gibi. Bunu da bütün o donuk imgeler birer GIF de hazırlayarak grup bulamadığında, izleyenler bulamadığında onun ne yaptığıyla ilgili, yani üzgün bir şekilde denize Nil'e bırakan bir anne gibi yaparak, öbür taraftaki abla da bakarak böyle gibi yaparak GIF yani canlanma haline de ipucu verebilirler.
Diyelim ki hocam onu da anlayamadı öğrenciler. Bu sefer o sepeti, içinde bir peygamber bulunan sepeti Firavun'un eşinin sevinç içerisinde alma anını uzaktan yine küçük bir kız çocuğunun onu izleme anıyla birlikte onu da destekleyebilirler mesela.
Bu da olabilir hocam. Tabii 4 kişi lazım o zaman buna. O da farklı bir şey olur. Bu da hocam şöyle yapabilirsiniz. Bu ilk bölümü bitirdikten sonra, çünkü öneri yani gelecektir çocuklardan. Dörtlü gruplarda yapabilirsiniz hocam bunu da. Çok tatlı olur. Yani Nil'in boyunca bir taraftan bırakan bir taraftan alan 4 kişilik bir heykel serisi. Çok tatlı olacaktır. Belki bir süre sonra sadece tek bir an için, örneğin Firavun'un denize girmeye çalıştığı, Musa ve Yahudilerin diyelim ki denizde yürüdükleri gibi bir anı bütün sınıfçak yapılabilecek hale de gelebilir hocam. Yani bu adım adım geliştirilebilecek bir şey. Çok da faydalı oluyor hocam. Çocuklarda hareketsiz durma, küçük kas, büyük kas kontrolü gibi şeylere de çok ciddi katkı sağlıyor hocam.
Teşekkür ederiz hocam.